Allah'ım, gaybın anahtarı ancak senin katındadır. Onları ancak sen bilirsin. Göklerin ve yerin anahtarı senindir. Dilediğine bol verirsin, dilediğinden de kısarsın. Bize en hayırlı rızık kapılarını aç. Zira sen her şeyi hikmetle açanların en hayırlısısın. Allah'ım, nasibimizi, saadetimizi ve başarımızı en açık bir fetihle aç. Ey her şeyi hikmetiyle açanların en hayırlısı! Ey Rabbim! Sen bizim velimizsin. Artık bizi bağışla ve bize acı. Sen bağışlayanların en hayırlısısın. Allah'ım, senden başka günahları bağışlayacak yoktur. Affına ve engin merhametine sığınıyorum. Beni bağışla. Zira sen bağışlayanların en hayırlısısın. Allah'ım, her an senin yardımına muhtacım. Senin yardımınla bütün zorluklar kolaylaşır. Hüzünler yerini sevince bırakır. Yardımını benden esirgeme. Zira sen yardım edenlerin en hayırlısısın. Allah'ım, her türlü bela, musibet, hastalık ve kötülüklere karşı bizleri koru. Zira sen koruyanların en hayırlısısın. Allah'ım, bizi sağlık, afiyet, dünya ve ahiret iyilikleri ile rızıklandır. Zira sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Allah'ım, beni senin sevginle ve sevgisi senin yanında bana fayda verecek kimselerin sevgisiyle rızıklandır. Allah'ım, sevdiğim şeylerden bana ihsan ettiklerini senin sevdiğin şeyleri yapmam için bana kuvvet vesilesi kıl. Allah'ım, sevdiklerim içinde benden aldığın şeylerin bıraktıkları boşlukları senin sevdiğin şeylerle doldurmayı nasip eyle. Allah'ım, senden seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi ve senin sevgine ulaştıracak amelleri sevmeyi dilerim. Allah'ım, nimetleri değiştiren günahlarımı bağışla. Allah'ım, duanın icabetini önleyen günahlarımı bağışla. Allah'ım, belanın inmesine sebebiyet veren günahlarımı bağışla. İlahi, sen benim ümidim iken benim ümidim nasıl boşa çıkar? İlahi, dualarımı kabul eyle. Çünkü sen duaları kabul edensin ve duaları hakkıyla işitensin.
Allah'ım, gaybın anahtarı ancak senin katındadır. Onları ancak sen bilirsin. Göklerin ve yerin anahtarı senindir. Dilediğine bol verirsin, dilediğinden de kısarsın. Bize en hayırlı rızık kapılarını aç. Zira sen her şeyi hikmetle açanların en hayırlısısın. Allah'ım, nasibimizi, saadetimizi ve başarımızı en açık bir fetihle aç. Ey her şeyi hikmetiyle açanların en hayırlısı. Ey Rabbim, sen bizim velimizsin. Artık bizi bağışla ve bize acı. Sen bağışlayanların en hayırlısısın. Allah'ım, senden başka günahları bağışlayacak yoktur. Affına ve engin merhametine sığınıyorum. Beni bağışla. Zira sen bağışlayanların en hayırlısısın. Allah'ım, her an senin yardımına muhtacım. Senin yardımınla bütün zorluklar kolaylaşır. Hüzünler yerini sevince bırakır. Yardımını benden esirgeme. Zira sen yardım edenlerin en hayırlısısın. Allah'ım, her türlü bela, musibet, hastalık ve kötülüklere karşı bizleri koru. Zira sen koruyanların en hayırlısısın. Allah'ım, bizi sağlık, afiyet, dünya ve ahiret iyilikleri ile rızıklandır. Zira sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Allah'ım, beni senin sevginle ve sevgisi senin yanında bana fayda verecek kimselerin sevgisiyle rızıklandır. Allah'ım, sevdiğim şeylerden bana ihsan ettiklerini senin sevdiğin şeyleri yapmam için bana kuvvet vesilesi kıl. Allah'ım, sevdiklerim içinde benden aldığın şeylerin bıraktıkları boşlukları senin sevdiğin şeylerle doldurmayı nasip eyle. Allah'ım, senden seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi ve senin sevgine ulaştıracak amelleri sevmeyi dilerim. Allah'ım, nimetleri değiştiren günahlarımı bağışla. Allah'ım, duanın icabetini önleyen günahlarımı bağışla. Allah'ım, belanın inmesine sebebiyet veren günahlarımı bağışla. İlahi, sen benim ümidim iken benim ümidim nasıl boşa çıkar? İlahi, dualarımı kabul eyle. Çünkü sen duaları kabul edensin ve duaları hakkıyla işitensin.
Allah'ım, gaybın anahtarı ancak senin katındadır. Onları ancak sen bilirsin. Göklerin ve yerin anahtarı senindir. Dilediğine bol verirsin, dilediğinden de kısarsın. Bize en hayırlı rızık kapılarını aç. Zira sen her şeyi hikmetle açanların en hayırlısısın. Allah'ım, nasibimizi, saadetimizi ve başarımızı en açık bir fetihle aç. Ey her şeyi hikmetiyle açanların en hayırlısı! Ey Rabbim! Sen bizim velimizsin. Artık bizi bağışla ve bize acı. Sen bağışlayanların en hayırlısısın. Allah'ım, senden başka günahları bağışlayacak yoktur. Affına ve engin merhametine sığınıyorum. Beni bağışla. Zira sen bağışlayanların en hayırlısısın. Allah'ım, her an senin yardımına muhtacım. Senin yardımınla bütün zorluklar kolaylaşır. Hüzünler yerini sevince bırakır. Yardımını benden esirgeme. Zira sen yardım edenlerin en hayırlısısın. Allah'ım, her türlü bela, musibet, hastalık ve kötülüklere karşı bizleri koru. Zira sen koruyanların en hayırlısısın. Allah'ım, bizi sağlık, afiyet, dünya ve ahiret iyilikleri ile rızıklandır. Zira sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Allah'ım, beni senin sevginle ve sevgisi senin yanında bana fayda verecek kimselerin sevgisiyle rızıklandır. Allah'ım, sevdiğim şeylerden bana ihsan ettiklerini senin sevdiğin şeyleri yapmam için bana kuvvet vesilesi kıl. Allah'ım, sevdiklerim içinde benden aldığın şeylerin bıraktıkları boşlukları senin sevdiğin şeylerle doldurmayı nasip eyle. Allah'ım, senden seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi ve senin sevgine ulaştıracak amelleri sevmeyi dilerim. Allah'ım, nimetleri değiştiren günahlarımı bağışla. Allah'ım, duanın icabetini önleyen günahlarımı bağışla. Allah'ım, belanın inmesine sebebiyet veren günahlarımı bağışla. İlahi, sen benim ümidim iken benim ümidim nasıl boşa çıkar? İlahi, dualarımı kabul eyle. Çünkü sen duaları kabul edensin ve duaları hakkıyla işitensin.